Merhaba. Bugünkü dersimiz pronouns yani zamirler. Zamirler Türkçeden hatırlayacağınız kişi zamirleri. Yani herkesin ezbere bildiği ben, sen, o, biz, siz, onlar. Biz Türkçe'de direkt hazır böyle diziyoruz. Bunun İngilizce'deki dizilişi birebir aynısı değil. İngilizce'de şöyle diziyoruz. I, you, we, they, he, she, it. Şimdi buna göre sol tarafı tekrar yazmam gerekirse şöyle yapacağım. Önce sol tarafı temizleyeyim. I yani ben, you, sen, we, biz, they, onlar, he, she, it, o, üçü de. Fakat şöyle farkları var. Türkçedeki gibi değil. He, erkekler için o. She, kızlar için o. It, hayvanlar ve cansız varlıklar için o. Şimdi biz ilkokuldan beri hep hayvanlar ve cansız varlıklar falan diyoruz ama aslında bunun oradaki amacı cinsiyeti olmayan şeyler. Kastımız o. Cansız varlıkların cinsiyetini bilmediğimiz için, hayvanların da cinsiyetini bir bakışta bilmediğimiz için it diyoruz, o diyoruz. Çünkü zaten cinsiyetini bildiğimiz hayvanlara biz yine he, she falan diye kullanabiliyoruz. Gelelim yardımcı fiilimize. Yardımcı fiil dediğim olmak fiili, İngilizce'de to be. To be deyince bundan sonra aklınıza hep üç şey gelsin. Am, is, are. İngilizce'de I için am, you, we, they için are, he, she, it için is yardımcı fiili, olmak fiili kullanılıyor. Olmak fiili derken hemen örneğini yazayım. I am a teacher. Ben Bir öğretmenim. Bu cümle benim öğretmen olduğumu bildirdiği için buradaki am to be yani olmak fiili, var olmak fiili diyoruz. Singular tekil, plural çoğul demek. İngilizce'de bir ismi çoğul yapmak için ismin sonuna s ekliyoruz. Türkçe'de nasıl ler ve lar takıları varsa çoğul yapmak için İngilizce'de s var. Fakat her şeyde s kullanmıyoruz. O yüzden kurallarımıza tek tek bakacağız şimdi. Buraya s ile yazdıklarımız için birkaç örnek vereyim. Buraya singular diyelim. Buraya plural diyelim. Ve örneğimiz desk olsun. Sıra. Bunu çoğul yapmak için aynı şekilde desk yazıp sonuna s koyuyorum. Desks, sıralar olmuş oluyor. İkinci bir örneğim pen. Kalem. Pens, kalemler. Book. Çoğulu books. Kitap, kitaplar olmuş oldu. Bazı kurallarımız var çoğul yaparken. Türkçe'de nasıl ince sesliyle biten hecelerden sonra ler, kalın sesliyle biten hecelerden sonra lar geliyorsa İngilizce'de sonuna s getirmemiz için bazı kurallar var. Bu kurallardan birincisi diyor ki eğer isim Y harfiyle bitiyorsa ve bu Y harfinden önce sessiz bir harf varsa buradaki Y düşer ve ismin sonuna I, E, S getirilir. Hemen örneğini yapalım. Yine yazdım singular, plural, tekil ve çoğul. Fly, sinek, fly, sinek, Y düştü, I, E, S getirdim. Flies oldu. Y'den önceki harf L yani sessiz bir harf olduğu için bu kuralı uyguladık. City, Y'den önce yine sessiz bir harf var. T harfimiz. O yüzden yine Y'yi düşürdüm. I, E, S getirdim. Cities, şehirler oldu. Geçiyorum. Kural 2 diyor ki ismin sonu SS, sadece S, CH, SH, O, X harfleriyle bitiyorsa bunların sonuna ES yani ES getirilir. İlki için mesela örneğin boss, patron demek. Boss'tan sonra ES getirdim. Bosses, patronlar oldu. Bir sonraki örneğim brush, gördüğünüz gibi SH ile bitiyor. Brushes, fırçalar, fırça, fırçalar oldu. Tomato, domates, O ile bittiği için tomatoes, domatesler oldu. Kural 3 diyor ki ismin sonu F veya FE ile bitiyorsa Bu F kaldırılır, yerine V, E, S getirilir. Knife, bıçak. Dediğimi aynen uygulayayım. F'yi kaldırdım. V, E, S, knives, bıçaklar oldu. Veya wolf, kurt, wolves, kurtlar. Thief, hırsız, thieves, hırsızlar. Burada yine dört ana başlıkta bakacağız. Bunların ilki irregular plurals. Irregular düzensiz demek. Irregular plurals düzensiz çoğullar. Bunlar herhangi bir kurala uymuyor. Daha önce gördüğümüz herhangi bir kurala girmiyorlar. Direkt değişiyorlar. Örnek olarak man, adam, men, adamlar. Başka bir örnek child, çocuk, children, çocuklar. Tooth, diş, teeth, dişler. Mouse, fare, mice, fareler. İkinci başlığımda group nouns, yani grup isimler. Bunların başına the geliyor ve tekil gibi duruyor ama çoğul anlam veriyorlar. Mesela the old, yaşlılar demek. The rich. Rich normalde zengin demek. Başına the rich yaptığımız zaman zenginler anlamına geliyor. Police, the koydum başına. The police, polisler anlamına geliyor. Bir de altta üçüncü bölüm stables diye bir başlık yaptım. Bunlar da tekili ve çoğulu aynı olan isimler, değişmiyor. Mesela a fish bir balık demek. E bir anlamı kattı. E'yi kaldırdım. Sadece fish yazdım. Balıklar. Tekili de aynı, çoğulu da aynı. Diğer örneğim sheep, koyun. Yine sheep, koyunlar anlamına gelebiliyor. Deer, geyik, deer, geyikler. Peki bunları nasıl anlayacağız? Cümledeki kullanımına göre. Eğer başlarında e varsa tekildir. Yoksa genelde çoğul oluyorlar. Sonunda s olan her şeyi, her ismi çoğul sanmayalım. Örneğin mathematics. Matematikler değil, direkt matematik demektir. Sonunda s olmasına rağmen. Veya news. Haberler değil, haberdir. Bunlar tekil kullanılır.